Herkese merhaba, ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuklarım ile birlikte yaptığım kırtasiye alışverişimi göstereceğim. iki bin yirmi beş yılında Bim, A yüz bir ve Şok marketlerden aldığım kırtasiye malzemelerini tek tek inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak A yüz birden aldıklarımızla başlıyoruz. Bu deftere bakalım. Defterin dışı yumuşacık, içi ise bu şekilde sevimli resimlerle dolu. Çok tatlı bir defter. Kanlı not defteri setine birlikte bakalım. Kapağını açtığımız zaman şeffaf postitler ve kağıt postitler çıkıyor. Burada üç farklı boyutta olanı var. İçerisi ise çizgili bir defter. Biz bu defteri de çok beğendik. Sevimli delgeçe birlikte bakalım. Bu şekilde kalpler yapabilirsiniz ve defterlerinizi süsleyebilirsiniz. Birlikte ataç setine bakalım. Ataç setinin içerisinde renkli ataçlar, mantar pano için çiviler ve çelik klipsler var. Bence renkleri çok güzel. İçlerinde en çok bu klipsleri beğendim. Bu sulu boya fırçalarına bakalım. Ben geçen sene Bim Market'ten almıştım. Bu sefer Şok'tan aldık. Bu yuvarlak uçlu sulu boya fırçaları iki, dört, altı ve sekiz numaralı. Zehra Mine bunlarla akrilik boya yaparken de kullanıyor. Her sene lazım oluyor bize. Geçen sene bu yapışkanlı not kağıdı setinin farklı bir çeşidini almıştık. Bu sene ise kamp temalı olanını almak istedik. Resimleri çok sevimli. Zehra Mine bunu çok severek kullanacak. Uygun fiyatlı şerit siliciyi şimdi birlikte deneyeceğiz. Şerit siliciyi bu yazıyı kapatmak için deneyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Gayet yeterli ve çok güzel bir şekilde kapattı. Şekilli ataçlardan geçen sene de almıştık biz. Hem Zehra hem ben kullanmayı çok seviyoruz. Defterlerimizin ve kitaplarımızın kenarını tutturmak için kullanıyoruz. Renkleri pastel tonlarda çok güzel. Bu şekilde kitaplarda kaldığınız yeri işaretleyebilirsiniz. Aynı zamanda not kağıtlarını da tutturabilirsiniz. Marketten bu jel kalemlerin iki farklı çeşidini aldık. Biri neon renkli olanlar, diğeri ise simli olanlar. Bunların aynılarından bu yıl BİM'e de geldi ve daha uygun fiyatlıydı. Siz oradan da alabilirsiniz. Short videolarında göstermiştim. Şu şekilde paketlerden çıkıyor. Birazdan da kağıtlarda nasıl yazdığını göreceğiz.
Renkler kağıtta bu şekilde görünüyor. Arkasına baktığımız zaman da geçirme yapmamış. Bu kalemleri ve renklerini çok beğendim. Simli kalemlerde bu şekilde yazdı ve simleri çok güzel görünüyor. Islak yazıyorlar. Neon kalemlere göre bir tık daha arkaya geçiriyor gibi, özellikle kalp yaparken. Ama fiyatına göre de gayet başarılı. Uygun fiyatlı meyve şeklindeki silgileri çok beğendiğimiz için aldık. Çok güzel sildiklerini düşünmüyorum ama yine de birlikte deneyelim. Yani tahmin ettiğim gibi çok başarılı değil silme konusunda. Hatta iz kaldı gördüğünüz gibi. Biz sadece görüntüsü için almış olduk bu tatlı silgileri. Kendisine bu sevimli dosyalardan aldı. Her sene alıyoruz. Pandalı olanı çok beğendik. Anne resim defteri aldım oğluma. Biri Vikingli, biri de harika kanatlı. Her sene alıyoruz ve benim oğlum çok resim yaptığı için çok fazla resim defteri bitiriyor. Defterleri de yine oğluma aldım. Ödevlerini yazabilir. Şöyle kareli küçük bir harika kanatlar not defteriyle yine küçük boy kareli bir defter. Büyük bir ihtimalle bunu matematik defteri yapar. İki pakette bu hazır yapışkanlı kitap kaplarından aldım. Ben bunları short videosunda göstermemiştim. Şimdi bir kitaba geçirip sizin de görmenizi istiyorum. Nasıl duracak acaba? Örnek göstermek için kızımın eski bir kitabına geçirdim bir tanesini. Şu şekilde ilk sayfaya kitabın ilk kapağını geçiriyorsunuz. Arkasına da boyunu işaretledikten sonra yapıştırıyorsunuz. Bence bu şekilde hazır kaplıklar çok kullanışlı oluyor. Bu sene de kullanacağız. Tavsiye ederim. Marketten aldıklarımız bitti. A yüz birden neler almışız onlara birlikte bakalım.
yüz birden aldığımız bu sevimli kalemlikle başlamak istiyorum. Zehra görür görmez çok beğendi. Renkleri pastel tonlarda. İki tane gözü var. Biri bu şekilde önde. Diğeri de böyle geniş bir bölmesi var. Çok severek kullanacak. Tamalı bu yapışkanlı not kağıdı setini aldık. Bu da yine çok güzel bir set. Bunu da severek kullanacağız. Zehra'nın seçimiyle kedili bir not defteri, sert kapaklı, içi çizgili bir defter. Akıl defteri olarak da kullanıyor Zehra Amine. Aynı zamanda buna ödevlerini de yazabilir. Çok sevimli bir defter seçmiş. Bir tane hayvan figürlü silgi aldık. Sincaplı olan Zehra'nın, bu penguenli olan ise Hamza'nın. Nasıl siliyorlar? Ufak bir deneme yapacağım şimdi. Aslında biz bu tarz sevimli silgileri Zehra Amine koleksiyona koymak için alıyor. Ama videoda size nasıl sildiklerini de göstermek istiyorum. O yüzden Hamza'nın silgisiyle deneyeceğim. Silme konusunda biraz sert bir silgi. Bence çok da iyi silmedi ama yine de görüntüsüyle çok sevimli bir silgi. Sevimli bir sticker seçmiş Zehra Amine. Kabartmalı, hayvan desenleri olan bir sticker. Bunu da çok beğendik. Zehra Amine bu tarz yapışkanları proje ödevlerinde süsleme yaparken kullanıyor. Bulunca da almak istedik bu markanın. Bu şekilde iki tane silgi ve kalem tıraş aldık. Şurada bir kalem tıraş haznesi var. Şu en baş kısmında da silgisi var. Bunun renklerini Zehra Amine beğendi. Şu en alt kısımdan da kaleminizi açabilirsiniz. Diğerinde ise silgi kısmı burada. Kalem tıraşı burada ve iç haznesi de bu şekilde. Patates kızartması ve hamburger çok güzel görünüyorlar. Globox markasına ait siyah bir jel kalem aldı Zehra Amine. Bunu ödevlerini yazarken kullanıyor. Kağıtta nasıl yazıyor bakalım. Bu kalemin yazımını beğendim. Çok güzel yazıyor. Tek sıkıntısı kağıdın arkasına hafif bir geçirme yaptı. Onu da söylemek istiyorum. Bu şekilde iki tane sevimli uçlu kalem aldık. Zehra Amine bu kedilinin turuncu rengini de almıştı geçen sene. Bunlar bu şekilde üstten basmalı. sıfır yedi uçlu kalemler. Görüntüleri de çok tatlı. Biz Star kalem uçlarından geçen sene de almıştık. Bu sene de iki kutu aldık. Bu kalem uçlarının yazımını biz çok beğeniyoruz. Yumuşacık ve akıcı yazıyor. sıfır yedi kalem ucu arayışınız varsa bu uçlara da şans verebilirsiniz. A dört boyutlarında pastel renklerde iki tane defter aldı Zehra Amine okulda kullanmak için. Bunların ikisi de kareli defter.
Çok beğendiğimiz için aldık bunlardan da. Şimdi çok merak ettiğim bu jel pastel boyaları birlikte deneyelim. Zehra hamile hatta birkaç resim yaptı bunlarla. Size kağıtta nasıl durduğunu da göstereceğim. Renkleri kağıt üzerinde bu şekilde görünüyor. Ben sadece neon sarı rengini beğenmedim. Daha güzel bir sarı tonu olabilirmiş. Onun dışında kağıttaki sürümü çok yumuşak ve güzeldi. Çocuklar için gayet yeterli bir boya. Yakından da göstermek istedim. Kapaklarında sevimli bir ayıcık şekli var ve çevirmeli olması da çocuklar açısından kullanımını kolaylaştırıyor. Hem de elleri kirlenmez bu şekilde. Zehra'nın bu boyalarla yapmış olduğu resimleri de göstermek istiyorum size. Birinci resmi bu şekilde pasta şeklinde bir resim. Bir tane de ayı resmi yaptı bu pastel boyalarla. Bence gayet güzel ve sevimli olmuşlar. Birden aldıklarımız bitti. Şimdi BİM'den neler almışız onlara yakından bakalım. İlk olarak bu fosforlu kalemlere bakmak istiyorum. Görüntüleri çok şık. Yazımını da birazdan göstereceğim. Hem renkleri hem de yazımını çok beğenmiştim. Bir de sizinle bakalım. Renklerine bir de yakından bakalım. Renkleri çok güzel. Arkaya da bu kadar geçirme yaptı. Kitapta arkaya geçirme yapmış mı diye bakalım. Kitaplarda arkaya geçirme yapmadı. Bir de çok merak ettiğim bu simli keçeli kalemlere bakalım nasıl yazıyor.
Kalemler bu şekilde, simleri gayet güzel görünüyor. Arkaya da bu kadar geçirme yaptı. Tabii bunda benim kullandığım kağıt da önemli. Ben normal A dört kağıdı kullandım. Daha kaliteli defter kağıtlarında arkaya geçirme hiç yapmayabilir. Ama renkleri genel olarak çok güzel. Bir de kitaplarda işaretleyelim. Orada arkaya geçirme yapacak mı? Fosforlu kalemler kitaplarda arkaya geçirme yapmadı. Fiyatlarına göre gayet başarılı olan bu kalemleri de tavsiye ederim. Ya böyle tavşan şeklinde peluş bir kalemlik seçti. Bu kalemlik tek gözlü. Böyle kulakları var simli. Yumuşacık bir kalemlik. Bunu da çok beğendi. Bu şeffaf yıldız şekilli silgilerden aldık. Geçen sene de çiçek şeklinde olanları gelmişti. Onları incelediğim video da var kanalımda. Onu da izleyebilirsiniz. Bağlantı linkini açıklama kısmına bırakacağım. O videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu arada BİM'e gelen ürünlerde geçen sene gelenler de vardı. Biz onları almamaya çalıştık. Bu sene farklı ürünleri almayı tercih ettik. Bu şekilde iki tane figürlü stik yapıştırıcı aldık. Biri Zehra'ya, biri Hamza'ya. Tek sıkıntı açarken biraz zorlanıyorum. Ben zorlanırken çocuklar daha da zorlanabilirler. Kapatırken de aynı şekilde. Ama yapıştırma özellikleri gayet yeterli. Geçen seneki postitleri de çok güzeldi. Bu sene de çok güzel postitler gelmiş. Ben yapışkan özelliklerini yeterli buldum. Ve en çok kedili olanları beğendim. Zehra'nın seçimiyle böyle dört tane postit aldık. Hamza'ya, biri Zehra'ya olmak üzere iki tane silgili kalem tıraş aldık. Önce kedili olana bakalım. Burada silgi kısmı var. Burada da kalem tıraş kısmı var ve şu şekilde haznesine ulaşabiliyorsunuz. Bunun haznesini soranlar olmuştu nasıl açılıyor diye. Videoda da göstermiş oldum. Diğer balık şekilli olanın ise haznesi burada. Kalemi açtıktan sonra buradan çöpünü dökebilirsiniz. Silgi kısmı da burada. Bence çok sevimli kalem tıraş ve silgiler. Sevimli renkli klipslerden aldı Zehra Amine. Bunları mandal gibi de kullanabilirsiniz. Panosuna notları tutturabilir. İstediği yere asabilir. Bu şekilleri çok güzeller. Bu Winnie the Pooh'lu, bu tavşanlı. Bunlar donut şekilli. Hepsi birbirinden güzel. Sevimli şekilleri olan klipsler.
Eğlenceli defteri de birlikte bakalım. Üzerindekilerin yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Silikon bir kapağı var. Daha sonra açılan kapak ise sert bir kapak. İçerisi renkli, resimli bir defter ve çizgili. Kız çocukları buna bayılır. Zehra da çok severek kullanacak bu defterini. Yani bu şekilde sevimli Tipex'ler aldık. Bunların ben yeterli buldum kapatıcılıklarını. Kapatıcılığını da bu şekilde göstermiş olayım. Bence gayet yeterli. Bu şekilde farklı çeşitlerde uçlu kalemler aldık. Tek tek gösterecek olursam böyle çiçekli sarı bir kalem. Yine Snimal diye okunuyor sanırım. Ben söylemekte zorlanıyorum. Mavi uçlu bir kalem. Bu da çok tatlı. Şöyle kedili, sevimli bir uçlu kalem daha seçmiş Zehra. My Melody'li bir uçlu kalem, pembe renkli. Ve son olarak tavşanlı, şöyle parlak renkli bir uçlu kalem var. Hepsi birbirinden güzel. Eğlenceli ikili silgiden Zehra çok beğenerek aldı kedili olanları. Ama ben paketini açarken üzerindeki resim soyuldu ve silme özelliğini de beğenmedim. Bu silgileri o yüzden size tavsiye etmiyorum. Bir tane bu şekilde eğlenceli, sevimli stickerlar seçmiş Zehra. Bir tanesi tavşanlı, bir tanesi de bu şekilde kedili bir sticker seti. Köpekli, simli bir kalemlik aldık. Geçen sene de almıştık, buna benzer gelmişti. Bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Yalnız içini çok doldurmayın. İçini çok doldurursanız fermuar kısmı patlıyor ve bozuluyor. Bir daha da takamıyorsunuz. Ama görüntüsü çok sevimli. Üzerinde sevimli köpekleri olan simli dosyadan aldık. Geçen sene de bundan iki çeşit almıştık. Çok kullanışlı oluyorlar. Bulduğunuz yerde kaçırmayın. Tavsiye ederim. Bu da küçük sevimli kalem tıraş silgi. Bu şekilde silgi kısmını açabiliyorsunuz. Kalem tıraş kısmını da buradan açabiliyorsunuz. Bu da uygun fiyatlı bir kalem tıraş silgi. Şimdi Hello Kitty ve arkadaşlarının olduğu küçük bir not defteri kareli. Bunu Zehra Mine kendisi için seçti. Zehra için iki tane küçük boy çizgili defter aldım minyonlu. Bunların fiyatları da gayet uygundu. Bir tane küçük boy resim defteri aldık. İki tanesi Zehra'nın seçimi, bir tanesi de Hamza'nın. Son olarak da A dört boyutunda defterler seçti Zehra Mine okulda kullanmak için. Kareli, bir tane çizgili, yine bu da çizgili Bu da çizgili bir defter. Defterleri özellikle telli tercih etti. Çünkü o şekilde kullanmayı seviyor Zehra Mini. Bunların fiyatları da gayet uygundu. Ben videoyu çekmeye başladığım zaman gündüzdü. Şimdi ise akşam oldu. Artık videonun kapanışını yapacağım. Bizim A yüz bir, Şok ve BİM'den aldığımız kırtasiye ürünleri böyleydi. Sen hangisini beğendin ve neler aldın? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basabilir, kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.